Yılanlar nasıl uyur?
Uyumaz ki. Yılanlar uyumaz çünkü göz kapakları da yok.
Bu bir şaka yarışması, bilim yarışması değil ki.
Bildiğim yerden geldi, ben belgesel çok izliyorum.
Anladım da ama bu şaka programı.
Neyse doğru. Tamam. Nasıl uyur?
Buydu şakam da benim.
Neydi ya?
Gözleri açık olduğu için böyle uyuyorlar.
Doğru tahmin
Şaka buydu. Doğru tahmin etti yani.
Aniden okla yaralanan bir İngiliz ne demiş?
Ne demiş?
Abo.
R'leri söyleyemeyen bayilerin toplantıda söyledikleri marş nedir?
Nedir?
O sen olsan bayi, sen olsan bayi. O.
Ünlü primadonna lakaplı komedyen ünlü kimdir?
Kim? Ne?
Ünlü Ünlü primadonna lakaplı komedyen ünlü kimdir?
Bir dakika lan, soruyu anlamadım.
Kim? Ünlü.
Tamam lan.
Ünlü olduğunu anladık. İki kere sormuşlar ünlü diye.
Kimdir? <laughs>
Espiri Madonna.
Sıcak buza ne denir?
Ne denir?
Hatice.
Soner Sarıkabadayı restoranda üzerine çay döken garsona ne demiş?
Ne demiş?
Yana yana ben yandım.